Merhaba arkadaşlar, El İş Krallığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 renkle çalıştığım muhteşem bir model çalışması daha göstereceğim. Tek renkle de çalışabilirsiniz. 3 renkle de veya 2 renkle de çalışabilirsiniz. Hemen iplerimizi alalım ve şu şekilde modelimize geçelim. Bakın gördüğünüz gibi çok şık, bir o kadar da kolay bir model. Bu modeli tek renkle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tek renkli de çok şık oluyor. İki renkle de çalışabilirsiniz. Bir burasını ortasında aynı renkle çalışabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde benim gibi 3 renkle de çalışabilirsiniz. Her renkle muhteşem oluyor. Şunu da belirtmek istiyorum. İsterseniz bu şekilde motifler halinde yaparak birbirine tutturarak battaniyelerde, yeleklerde, etol şallarda kullanabilirsiniz. Ben biraz motifimi büyük yaptım ama daha küçük de çalışabilirsiniz. Veya bu şekilde büyüterek kare şeklinde battaniyelerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz, hemen modelimizi kenar kısmımıza alalım. Orta kısımdan modelimize başlayalım. Ortasını öncelikle çok minik yapmamız gerekiyor. O yüzden bakın 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen şu birinci zincirin içine girerek bir tane sık iğne ile çok küçücük bir orta oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Orta noktasına girerek 2 tane trabzan çalışacağım. 1, 2. Kenardaki 3 zincirimle birlikte burası 3 oldu. 2 zincirim var. Doladım. Tekrar orta noktasına girerek 3 tane trabzan çalışacağım. 1, 2, 3. Tekrar burada 1, 2 zincir çekerek tekrar aynı noktaya giriyoruz ve 3 tane daha trabzan çalışıyoruz. Bu bizim birinci sıramız. Tekrar burada 2 zincirimiz var ve tekrar 3 tane trabzan çalışacağız. 1, 2, 3. Burada arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Şu noktadaki üçüncü zincire 1, 2, 3. Üçüncü zincire girerek İlmeğimizi şu şekilde hepsini birlikte çıkartarak tekli trabzan oluşturacağız ve bu şekilde ilk sıramızı tamamlamış olduk. 3 zincir çekerek devam edelim. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Burası ilk köşem arkadaşlar. 2 tane trabzan çalışacağım. Zincirimle birlikte burası 3 adet olacak. Evet, bakın bu şekilde. Bunun yarısını çalıştım. Diğer yarısını dönüşümde çalışacağım. Sadece bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu karşıdaki köşeye girerek 3 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3. Arada 2 zincirim var. Doladım. Tekrar aynı noktaya girerek 3 tane trabzan daha çalışıyorum. Burası bizim köşelerimiz olacak. İlkini yarım köşe olarak oluşturdum. İkincisini şu anda tam köşe oluşturdum. Bir zincirim var. Diğer yuvama girerek diğer köşemi oluşturacağım. 3 tane trabzan. 3 tane trabzanımı çalıştım. Burada 2 zincirim var. Tekrar 3 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3. Burada arkadaşlar bir zincirim var. Hemen karşıya geçiyorum. Bir diğer köşemi oluşturacağım. 3 tane trabzan. Arada yine 2 zincirim var. Tekrar 3 tane trabzan. Evet, bir diğer köşemi oluşturdum. Burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Hemen karşıya geçerek diğer köşemin yarısını oluşturuyorum. Yani 3 tane trabzan. Evet, 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine bir zincir, tığımı bir defa doladım. Şu üçüncü zincirimize bir tane şu şekilde üçünden birden çıkarttığımız tekli trabzanımızı çalıştık ve bu ikinci sıramız da bu şekilde tamamlanmış oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Yine buraya 2 tane trabzan çalışalım. 1, 2. 2 tane trabzanımı çalıştıktan sonra da bir zincirim var. Eğer renk değiştirecekseniz, benimki gibi şu şekilde renk değiştirecekseniz rengimizi alıyoruz. Yok aynı renkle devam edeceğim derseniz aynı renkle de devam edebilirsiniz. Çünkü aynı renkle de çok şık oluyor. Hemen ben renk değiştireceğim için bunu aldım, bunu bıraktım.
Diğer rengimi aldım. Bu rengimi aldım. Şu şekilde arasından atlatıyorum. Bir de şu şekilde yapalım, sıkıştıralım. Sonra diğer rengimle de bu ipimi bağlayıp keseceğim. Evet. Bakın. Burada şu şekilde yapalım. Şu bir zinciri çekmeyelim de. Evet. Buradan alalım. Bir zincirimizi çekmiştik. Bakın burada bir zincirimi aldım. Sonrasında arasından atlatıp buradan bir zincir çekeceğim. Bu sadece burası için geçerli. Bunu şu şekilde birbirine de bağlayabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında diğer renkle de bağlayabilirsiniz. Evet, kaçmasın diye. Tamamdır. Buradan devam ediyorum. Bunlar şu anda arkada kalacak. Tığımı doladım. Burada arkadaşlar şu noktada 3 tane trabzanım var. 1, 2, 3. Üçüncüye giriyorum. Şuraya. Tığımı doladım. Üçüncü trabzan tepesine girerek 1, 2, 2 trabzan tepesine çalıştım. Doladım. Üçüncü trabzanım bu trabzanın belinden çalışıyorum. Bakın şu şekilde üçüncü trabzanımın belinden girdim. 1, 2, 3 de çektim. Bu şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Hemen diğer rengimi alacağım. Diğer rengim. Evet. Bununla devam edeceğim. Çünkü köşem var. Arasından atlattım. Bunu da bu şekilde çektim. Tığımı doladım. Orta noktasına girerek 3 tane trabzan çalışacağım. 1, 2, 3. Arada 2 zincirim var. Şunu şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şunu arkadan şuradan şuradan alıyorum. 1, şu şekilde bakın, şu şekilde buradan alıyorum. 2, 3. 3 zincirimi çektikten sonra bununla bir zincir çekip diğer rengimi alacağım. Diğer rengimi şu şekilde alıyorum bakın. Bu şekilde aldım.
Tığımı doladım. Yine 1, 2, 3. Üçüncünün tepesine giriyorum. 1. Renk değiştirmeyecekseniz aynı renkle devam ediyoruz. 2. Tığımı doladım. Bakın şu noktaya girerek belinden bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar burada bir zincirim var. Bir zincirimizi çektikten sonra da diğer rengimizi alacağız. Diğer rengimi aldım. Tığımı doluyorum ve bunu da bu şekilde şu noktadan devam ettiriyorum. Evet. Bakın bu şekilde. Şu şekilde şuradan devam ettiriyorum. 1 altta kalıyor. 2 3. Arada 2 zincirim var. Tığımı doladım. Hemen tekrar 3 tane trabzan. 3 tane trabzanım çalıştıktan sonra yine bir zincir. Bunu alıyorum. Şu şekilde diğerini aldım. Arasından atlattım. Bunu da şu şekilde çektim. Arkada kalacak. Yine 1, 2, 3. Üçüncünün tepesinden 1, 2, üçüncü yine şu şekilde bel kısmına giriyorum ve çalışıyorum. Üçlü trabzan olarak bir zincir çekiyorum. Bunu bırakıp diğer rengimi alıyorum. Arasından atlattım. Bunu yine şu şekilde arasından atlattım. Şu şekilde arkadan çalışıyoruz. Arkadan şu şekilde arkada kalıyor. 1, 2, 3. Tekrar 2 zincir. Tekrar 1, 2, 3 tane trabzan. Bir zincir. Diğer rengimi alıyorum. Bunu bıraktım. Diğer rengimi şu şekilde aldım. Tığımı doluyorum. Yine buradaki üçüncüden. Bu noktadan bakın. Buradan çalışıyoruz. Şuradan çalışmıyoruz. Hep buradan. Üçüncüden çalışıyorum. Aynı şekilde. 2 tane trabzan.
Üçüncü trabzanımızı, bakın şu trabzanımızın belinden girdim. Çalıştım. Bir zincir çektim. Bunu bırakıyorum ve diğer rengimi alıyorum. Arasından atlattım. Arasından atlattıktan sonra da yine şu şekilde bunu arkadan devam ettiriyoruz. 1 2 3. Bu sıramı burada tamamlamış oldum. Şu şekilde göstereyim bakın. Bir zincir tığımı doladım. Şu üçüncü zincirden bir tane tekli trabzan yaparak bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen ikinci sıraya geçeceğiz. İkinci sırada tabii ki artıracağız. Burada yine 3 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3. Tığımı bir defa doladım. Bu noktaya girerek 2 tane trabzan çalışması yapıyorum. 1, 2. Burada yine bir renk çalışması yapacağım için zincirimi çekmiyorum. Sadece bunu bu şekilde bırakıyorum ve diğer rengimi alıyorum. İsterseniz aynı şekilde gri ile devam edebilirsiniz. İki renkle çalışırsanız, ama başka renk almak isterseniz bunu bu şekilde hemen şuradan geçirip bir zincir çekelim, arasından atlatalım, sıkıştırmış olalım ve bir zincir çekelim. Çektikten sonra da bunu bununla da bağlayabilirsiniz. Şu arkadaki şu noktayla da bağlayabilirsiniz. Tığımı doladım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bunu bağlarız. Tığımı doladım. 1, 2, 3. Bakın yine aynı üçüncünün tepesine giriyorum. 1, 2, üçüncüyü yine şu şekilde beline girerek alıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum ve rengimi değiştiriyorum. Rengimi değiştirmeden önce arkasını çevirdim. Şu ikisini birbirine bağlayacağım ki çözülme olmasın. Şurada ipim vardı, evet. Onunla birbirine bağlayacağım. Sonrasında bağladıktan sonra orayı kesebilirsiniz. Çünkü sadece bu şekilde tutturacağız. Bundan sonra koparmak yok. Koparmadan devam ediyoruz. Bu rengimizi bırakıp diğer rengimizi alacağız. Gri'yi alıyoruz. Gri'yi şu şekilde hemen şöyle arkadan gri'yi alalım.
Arasından atlatıyorum. Bunu ben yine şu şekilde çekiyorum. Tığımı doladım. Gri'nin şu noktasına bakın. Buraya çalıştım. Bu noktasının tepesine girdim. Burada iki tane tepe noktasına trabzan çalışıyorum. 1 2. Tığımı doladım. Üçüncüyü zaten şu belinden aldığım nokta var. Onun beline girerek tekrar bir tane trabzan çalışması yapıyorum. Bakın bu şekilde. Devam ediyoruz. Burada bir zincir çektikten sonra bunu bırakıyorum ve diğer rengimi şu şekilde arkadan alıyorum. Renk belli olmasın diye. Evet, şunu da şu şekilde çektim. Bunlar artık şu arkadan devam ettireceğim. Şu arkada saklayacağım. Şu şekilde bakın. Arkada kalıyor. 3 tane trabzan çalışmamızı yapalım. Evet. 1 2 3. Arada 2 zincirim var. Tekrar 3 tane trabzan çalışması yapıyorum. 1 2 3. Burada artık şurada tutturduğumuz için bir zincirim var ve hemen şu şekilde arkadan bakın, şu şekilde arkadan. Buradan değil de şu şekilde arkadan alıyorum. Bunu çektirdim, tığımı doladım. Bunu arkaya verdik artık. Şu noktaya tepesine girdim. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı noktaya 2. Tığımı doladım. Üçüncüyü yine şuradaki trabzanın belinden çalışıyorum. Benim iplerim ince arkadaşlar. Daha kalın iplerle çalışırsanız çok daha belirgin olacaktır. Zincirimi çektim ve bunu bıraktım. Diğerini alıyorum bakın şu şekilde. Bunu bıraktım. Diğerini aldım. Arasından atlattım ve bunu da şu şekilde çektirdim. Tığımı doladım. Burada şu üçüncünün tepesine giriyoruz. 1, 2 tane trabzanımı aldım. Üçüncüyü yine şu noktadaki trabzanın bel kısmından alacağım. Aldım ve bir zincir çektim. Diğer rengimi alacağım. Diğer rengimi alırken bu ikisini de arkadan yürüteceğim. Şu şekilde. Evet, diğer rengimi aldım. Tığımı doladım. Şu köşeme bunları da şu şekilde arkadan yürütüyorum.
Dediğim gibi tek renkle çalışırsanız yürütmenize gerek yok veya iki renkle çalışırsanız sadece şu ortayı çalışırsınız. Sadece bu aralardan geçerken bu şekilde benim gibi arkada bırakırsınız. Rengarenk çalışırsanız da tabii ki o şekilde de oluyor. Benim gibi yapmanız gerekiyor. Arkadan yürütmeniz köşelerde. Evet, yine 3 tane trabzanımı yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar aslında. 4 köşemi de bu şekilde çalışacağım. Şu anda ikinci köşeyi çalıştım. Üçüncü köşeye geçtik. Bir zincir çekelim. Hemen bunu bırakıp şu şekilde arkadan bunu alarak arasından geçiriyorum. Bunu da şu şekilde çektiriyorum. Tığımı doladım. Yine bu tepe noktasına 2 tane. Üçüncüyü belinden alıyorum. Beline girdim. Belinden aldım. Burada bir zincir çekiyorum. Bunu bıraktım. Bunu yine şu şekilde alıyorum. Arasından atlattım. Bunu çektirdim. Hemen tepe noktasına 1, 2. Üçüncü yine bel kısmından alıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar hemen bunu bırakıyorum ve diğer rengimi alıyorum. Arasından atlattım. Bunu çektirdim. Şunu arkasından yürütüyoruz. İkisini birden. İkisiyle birlikte çalıştığım için 1, 2, 3. Aradaki zincirim var. Tekrar 1, 2, 3. Burada arkadaşlar bir zincirim var. Hiç koparmadan tamamen anlaşılır olsun diye devam ediyorum arkadaşlar. Hemen arasından atlattım. Tığımı doladım. Şunu şu şekilde çektirdim. Hemen buraya tepe noktasına girdim. 1, 2. Üçüncüyü belinden alıyorum.
Evet, burada bir zincirim var. Hemen bunu bırakıyorum. Diğer rengimi aldım. Arasından atlattım. Tığımı doladım. Yine şuradaki trabzan tepesine giriyorum. 1, 2 tane trabzanım çalıştım. Üçüncüyü belinden çalışıyorum. Burada yine bir zincirim var. Bunu bırakıp yeşili alacağım. Ve burada bir zincir çekmiştim. Sadece arasından atlatıyorum. Tığımı doladım. Şu köşemi de aynı şekilde çalışalım. Çalışırken şunu da çekelim arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu noktadan bir tane, 1, 2, 3. Bir üst sıraya geçeceğiz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu şekilde devam edeceğiz. Üçüncü sırada da yine diğer rengimi alacağım. Üçüncü sıradan da göstereyim size. Aslında modeli anladınız. Burada iki tane trabzan çalışacağım. Ben sadece renklendirmek istedim. Bir zincirimi çektim. Hemen bunu bırakıyorum. Örneğin burada morumuz var. O zaman griyi alıyoruz. Hemen şu şekilde griyi alalım. Arasından atlatıyorum ve bunu da çektiriyorum sıkışsın diye. Şuradaki üstten tekrar artırmalarımız zaten 1, 2, 3.'den oluyor. 2 tane normal trabzan çalışıyorum. Sonrasında tığımı doladım. Bu trabzanımın beline şu şekilde girerek bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bunu bırakıp diğer rengimi alıyorum hemen. Arasından atlattım. Bunu çektirdim. Hemen şu trabzandan, yani üçüncünün tepesine giriyorum. İki tane aynı renkle trabzan çalışıyorum. Üçüncüyü beline girdim.
Ve alıyorum. Burada yine bir zincirim var. Hemen bunu bırakıyorum. Diğer rengimi alıyorum. Arasından atlatıyorum, çektim ve şu şekilde tepe noktasına girdim. İki tane tepe noktasına trabzan, üçüncüyü benle çalışıyorum bu şekilde. Evet. Burada bir zincirimiz var. Tekrar bu kez de yeşilimizi alıyoruz. Köşelerimizi yeşille çalıştığım için arasından atlatıyorum. Bunu çektiriyorum. Ve şu ikisini de arkadan devam ettirdiğim için şu şekilde arkadan 1, 2, 3 tane trabzanımı çalıştım. Tekrar buradaki zincirim var ve tekrar 3 tane trabzanım var. Bu şekilde büyüterek devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncüyü de yapalım. Tekrar aynı şekilde hemen bir zincir şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde bütün köşelerimizi çalışıyoruz. Diğerinden göstereceğim. Bunu biraz büyüttüm arkadaşlar. Bakın burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar büyüttüm. Bu şekilde oldu. Sonrasında tek renkle, yani şu noktayı da aynı renkle çalıştım. Şu köşelerimin rengiyle çalıştım. Burada iplerimi birbirine bağlayarak bıraktım. Sonrasında iki sırada bu renkle çalıştım. İsterseniz parça parça da çalışabilirsiniz. Daha uzun süreli olarak da çalışabilirsiniz. Tek renkle çalıştığınız zaman da bakın bu şekilde duruyor. Renkli orta kısmını, buralarını renkle çalıştım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Her renkle, sade renklerle, iki renkle, üç renkle, her şeyle çalışabilirsiniz. Çok şık oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.